Risk almayı sever misiniz? Peki sizin için kaybetmemek mi daha önemlidir yoksa kazanmak mı? İlk kez duyuyorsanız bu soruyu aynı şey değil mi? Ha kaybetmemek, ha kazanmak demiş olabilirsiniz ama bırakın aynı şey olmasını, birbirine taban tabana zıt iki durum aslında. Hatta şunu da söyleyebilirim ki buradaki yaklaşımımız ya da bu soruya verdiğimiz cevap hayattaki rolümüzü belirleyebilir. Sıradan bir hayata mı sahip olacağız yoksa başarılı bir hayata mı? Vasat bir ekonomiyle mi hayatımızı sürdüreceğiz yoksa çok kazanan biri mi olacağız? Eğer bunlar çok iddialı geldiyse gelin şaşırtıcı psikolojik deneyler serimizin dördüncü videosunda Nobel ödülü almış bir çalışmayı inceleyelim ve sonra birlikte karar verelim. Öncelikle iki soru yöneltmek istiyorum size. Bir oyunda olduğunuzu düşünün ve şu seçeneklerle karşı karşıyasınız. on bin liralık garanti bir kazancı alıp gitmek ya da sonraki aşamada göstereceğiniz performansın sonucuna göre hiç kazanmamak yahut otuz bin lira kazanmak. Soruyu şöyle de sorabiliriz. Yine oyundasınız ve buradaki seçenekleriniz on bin lira kaybı kabul etmek ya da yine ikinci aşamada göstereceğiniz performansın sonucuna göre hiç para kaybetmemek yahut otuz bin lira kaybetmek. Buradaki seçiminiz acaba ne olurdu? Araştırmacılar Daniel Kahneman ile Amos Tversky'ye iki bin iki yılında Nobel ödülü kazandıran bu çalışma bugün halen ekonominin tahmin edici modellerinde ve reklam kampanyalarında referans olarak kabul edilen çok önemli bir deney. İşin ilginç yanı bin dokuz yüz yetmiş iki yılında Econometrica dergisinde yayımlandığında hiç de ilgi görmemişti. Hatta bazı çevrelerce bilim adamlarının küçük meraklarını tatmin etme çalışması olarak kabul edilmişti. Ancak ilerleyen yıllarda görüldü ki aslında bu çalışmanın sonuçları özellikle de riskli durumlar ve ekonomiyle ilgili vereceğimiz kararlarda çok ama çok hassas. Bu arada sonuçları söylemedim. Hatırlarsanız ilk soruda on bin liralık garanti bir kazancı alıp gitmek ya da ortaya koyacağımız performans, göstereceğimiz özgüven ya da başarma arzumuza göre bu on bin lirayı otuz bin liraya çıkarma ihtimalimiz vardı. Hem de çıkaramazsak ortada hiçbir risk yok. Çünkü oyuna başlarken cebimizden çıkan bir şey de yoktu. İkinci soruda ise oyuna başlarken on bin liralık bir kaybı kabul etmek ya da yine ortaya koyacağımız performansa göre hiç kaybetmemekle otuz bin lira zarar etmek arasında seçim yapma şansımız vardı. Çalışmayı önemli kılan nokta tam da burası aslında. Düşünsenize, insanların yüzde doksan ikisi ortada hiçbir risk yokken kendini deneyip o başarma arzusunu deneyimlemek varken on bin lirayı alıp gitmeyi tercih ediyor. Ama diğer seçenekte on bin lira zararı kabul etmek yerine otuz bin liralık bir zararı göze alarak riske giriyor.
Öncelikle davranışlarımızı kontrol eden bazı duygularımız var ki bu duygular bütün hayatımızı yönlendiriyor aslında. Bu iki duyguyu şöyle açıklayabiliriz. Acıdan kaçmak ya da hazza ulaşmak. İşte bu acıdan kaçma ya da hazza ulaşma hem hayattaki rolümüzü belirlerken hem de birçok davranışımızın altında yatan temel sebep. Başarılı mı olacağız, başarısız mı? Çok mu kazanacağız, vasat bir ekonomiyle mi ömrümüzü geçireceğiz? Bunun da temeline kadar etki eden bir faktör. Dünyanın en büyük online kurs platformu Udemy'de Kendini Keşfet ve Bir Kazanana Dönüş adlı kursumda bu konuyu derinlemesine anlattım. Kurs şu anda kişisel verimlilik kategorisinde en çok satılan ve en çok puanı alan kurs. Eğer buna ulaşmak ve incelemek isterseniz açıklama bölümünde indirimli linki sizler için paylaşacağız. Riskli bir durumla, özellikle de ekonomimizle ilgili bir durumla karşı karşıya kaldığımızda beynimiz bizi şu şekilde tetikliyor. Eğer şu anda kazandığım şeyi alıp gitmezsem başaramadığım takdirde büyük bir pişmanlık duyacağım. Bu pişmanlığın acısı bu arada bilim adamlarına göre fiziksel acıya eş değer bir acı. Beynimiz burada ilk beş saniye içerisinde doğru kararı vermediğimizde hemen en temel görevine girişiyor. Yani geleceği düşünerek endişe ve korku üretiyor. İşte o yüzden videonun başında buradaki yaklaşımımız başarılı ya da başarısız olmayı, kazanan ya da kaybeden olmayı etkiler diye iddialı sözler sarf etmiştim. Sebebi şu: insanların gerçekten yüzde sekizi ila onu kazanma tutkusuna öncelik verip, yani doğru yere odaklanıp kaybetme korkusuyla karşı karşıya kalmıyor. Büyük çoğunluğumuzun sıradan, azınlığın başarılı bir hayat yaşamasının sebebi işte burada yatıyor. Bazen bir olaya tamamen mantık olarak bakıyoruz. Aslında burada böyle davranmalıydık diyoruz ki bu da araştırmayı açıklıyor. on bin lira kazanacağız hem de hiç yoktan. Ama başarılı olursak otuz bin lira kazanacağız. Ortada hiçbir risk yok. Yine de kendimizi denemekten imtina ediyoruz. İşte burada Harvard profesörlerinden Gerald Zaltman'a kulak vermekte fayda var. Şöyle diyor Zaltman. Kararlarımızın yüzde doksan beşini mantık ya da rasyonel düşünceyle değil, duygularımızla veriyoruz. Bir eylem hakkında nasıl hissediyorsak öyle davranıyoruz. Peki Zaltman'ın kastettiği duygular şu an konuştuğumuz konuda neler? Kaybetme korkusu ya da başarma arzusu. Hangisini seçeceğimiz aslında hayatımızın gidişatını etkiliyor. Çünkü başarılı insanların karakterinde hep hazza ulaşmak vardır. Yani kendi zihninde kurduğu o vizyona ulaşmak için çabalamak, kendini denemek, başarısız olsa bile buradaki deneyimden istifade etmek vardır. Ama İnsanların ekseriyetinde ise olanı korumak ya da korkularına kulak verip bir riskle karşı karşıya kaldığında yanlış seçeneği seçmek. Lütfen kendinizi bu oyunu gerçekten oynarken bir an düşünün ve o on bin lirayı alıp gitmek yerine hayatınızda bir kez olsun kendinizi denemeyi seçtiğinizi düşünün. Çünkü önce düşüncelerimizde belirmeyen hiçbir şey eylemlerimize yansımıyor. Hadi bitirirken Ahmet Hamdi Tanpınar'ın o muhteşem sözüne kulak verelim.
Hiç kendini denemeyecek misin? Kim olduğunu, ne olduğunu bilmeden mi öleceksin?